Gelelim Hasan Dindar'ın sorusuna. X marka aracım var. Sakarya'da ısı en fazla eksi bir, eksi iki olan yerde yirmi elli yağ kullanıyorum. on kırk kullansam olur mu? Bir de aküm tam şarj olduğu halde zamanla soğukta boşalıyor. Ne yapmalıyım? Yani yine bir yağ sorusu ve bir akü sorusu.
Şimdi, e, şimdi yirmi elli yağ kullandığına göre e, siz markayı vermeseniz de ben anlıyorum ki bu eski teknoloji e, araçlardan biri.
Evet, eski bir araç bu.
Eski teknoloji araçlardan biri. E, eski teknoloji araçlarda özellikle e, yağın fazla inceltilmesini tavsiye etmiyoruz. Yani bu e, seksenli, yetmişli, seksenli senelerin üretimlerinde tavsiye etmiyoruz. yirmiden e, daha aşağı yağ kullanmasını tavsiye etmiyoruz. Söylediği ısılar da çok düşük ısılar değil. Eğer yani sıfırın altında otuz dereceler, sıfırın altında kırk dereceler olsaydı belki on, ona inmesini tavsiye edebilirdik. Ee, diğer taraftan da e, diğer aküyle ilgili anlattığı da e, ne yazık ki aküsünün ömrünün bittiğini e, gösteriyor. Artık o duruma gelen bir akü tekrar şarj edilerek kendini kurtaramaz. E, masraf edip değiştirmesi gerekecek.
Yenilemekte. Evet, çok da bir şey değil. Tahmin ediyorum yüz yüz elli bin, yüz yüz elli lira gibi bir rakam.
En, en fazla, en fazla.
Furkan Demir, herhalde bir genç bir arkadaşımız. El freniyle dönmenin zararını sormuş. Karda ve buzda demiş.
Yani bir kere öncelikle tavsiye etmiyoruz. Sonra tabii ki zararları da var. Ee, bir otomobilin e, önden çekiş bir otomobilin normal şartlar altında ağırlığının yüzde altmış, yüzde yetmişlik kısmı öndedir. E, yüzde otuzluk, yüzde kırklık kısmı arkadadır. E, frenleri de buna göre dizayn edilmiştir. E, yani bin kiloluk bir otomobil düşünecek olursak ön frenler altı yedi yüz kiloyu durdurmaya, arka frenler de üç dört yüz kiloyu durdurmaya göre dizayn edilmiştir. Siz el freni çektiğiniz zaman yalnız arka freni kullanıyorsunuz. Ve arka frenler olması gerektiğinden üç misli, dört misli, belki on misli daha çabuk aşınacak. Bir de e, imalatçının öngörmediği şekilde e, aşınacak. E, mesela işte el fren spiraliniz, yani o mekanizmayı harekete geçiren spiralinizden tutun da arkada kullanılan e, kopabilir, uzayabilir, işlevini e, yerine getiremeyebilir belli bir süre sonra.
Kopabilir değil mi? Zorlanmadan.
Yani el freni çekmeyi hiç kimseye tavsiye etmiyoruz. El freni
Bir kere lastikleri bitiriyorsunuz.
tabii yani e,
Yani kar buz bile olsa o sürtünme.
zaten e, Türkçe'de buna el freni deniyor biliyorsunuz. Esasında bunun adı park frenidir.
Evet.
Yani bu fren araçlar park edildiği zaman kullanılması gereken bir frendir. E, otomobil hareket ettikten sonra e, el freni kullanmayı e, Tavsiye etmiyoruz.
Biz hani genelde hep elle durdurduğumuz için o yüzden el freni, ama hani bir marka var ayakla basılıyor ona. Ben de o tersime gidiyor. Ayak freni mi bu diyorum.
E, yani ayakla basılanlar, günümüzde düğmeyle basılanlar, elektronik aktive edilenler, bir sürü e, bizim el freni dediğimiz şeyin türevleri var.
Değil aslında ama o park freni. Evet.
E, onları zaten o şekilde kullanabilmek de mümkün değil.
Evet. Furkan Songör bir soru daha sormuş. Furkan Demir sormuş az önceki soruyu. Bu da Furkan Songör'ün sorusu. Birkaç gün önce yeni bir araç almış. Bana rodaj ve motorun açılması hakkında bilgi verirseniz sevinirim demiş. Yani günümüz teknolojisindeki araçlardan birini B segment, C segment diyelim ki aldık. Sıfır anahtarı teslim ettiler. Ne yapmamız lazım? Aracı nasıl kullanmamız lazım? Şöyle bir inanış var. Ee, gelen sorulardan ben onu da eklemesini yapayım. Kimisi diyor ki böyle bir beş yüz kilometre sakin kullan, sonra çık uzun yola, bas dibine kadar, aç motoru öyle gel. Kimisi de diyor ki iki üç bin kilometre hiç basma, doksan yüzü geçme. Değişik değişik inanışlar var. Bunlardan hangisi doğru ve bu yeni teknoloji araçlarda alındığında ne yapılmalı?
Şimdi artık yeni teknoloji araçlarda pek e, rodaj diye bir şey kalmadı. Eskiden altmışlı yetmişli senelerde bu söyledikleriniz yüzde yüz gerçekti. Çünkü e, motorlar imal edilirken e, imalat boşlukları, imalat toleransları buna göre e, dizayn ediliyordu. <clears throat> Şimdi artık bu imalat boşlukları o kadar az ki ve e, çünkü artık bugünkü o motor bloklarını, pistonları, sekmanları, yatakları işleyen makineler o kadar hassas ki neredeyse milimetrenin binde biri hassasiyette e, imalatlar yapılabiliyor. E, bugünkü yağ teknolojisi de bu aşınmaya e, mani olabilecek e, teknolojiye e, sahip vaziyetteyiz. Dolayısıyla günümüzde kullanılan araçlarda artık öyle eskiden e, anladığımız anlamdaki bir rodaj yok. E, ama e, birkaç yüz kilometre e, motor yedi binde bir yapıyorsa e, yedi binde bir yerine işte altı binde bir, beş bin beş yüzde bir yapıp e, zaten yeni araçların artık <clears throat> motorun üzerindeki bloğun üzerindeki boyanın bile yanması bir e, eskime e, belirtisidir. En azından bunları yapacak şekilde üç beş yüz kilometre e, tam gaz e, gitmemek faydalı olabilir. Gerekli mi? Çok da gerekli olduğunu düşünmüyorum ama en fazla yapılması gereken bu. Yani birkaç bin kilometre e, rodaj yapmak gibi bir e, gereksinim olacağını zannetmiyorum.
Yani rahat bir beş yüz kilometre o yağın iyice her tarafa işlemesi, parçaların biraz alışması, sakin kullanmak iyi diyorsunuz.
üç beş yüz kilometre en fazla.
Ben bir şey daha soracağım. O dikkatimi çekti. Özellikle sıfır araçları ağırlıklı olarak test ettiğimiz için böyle bir beş bin ya da on bin gibi bir kilometreye kadar Aracın tüketim değerleri, benzin tüketim değerleri belli bir seviyede. beş bini geçtikten sonra, özellikle de on bini geçtikten sonra bir düşüş yaşanıyor ve ideal değerlere ulaşıyor. Bunun sebebi ne?
İşte onun e, tem amiyane deyimiyle motorun sıkılığından kaynaklanıyor. Bir tek motor da değil, aracın bütün, çünkü bir aracın e, benzin yakmasına arttıran tek faktör motor değildir. E, otomobilin üzerindeki şanzıman dişliliğinin sıkılığından, aks millerin sıkılığına, frenlerin sıkmasına varana kadar bu faktörlerin hepsi sanki araçla yokuş aşağı gittiğiniz halde veyahut düz yolda gittiğiniz halde yokuş çıkıyormuşsunuz efektini veriyor. O yeni olan malların, parçaların hepsinin sıkılığı. Bu sıkılıklar ortadan kalktığı zaman ideal e, yakıt tüketimine e, ulaşıyor. Yani diğer e, sorunun başına e, dönecek olursak da eski senelerdeki e, rodajın yapılmasının en büyük sebebi, ben hatırlıyorum yetmişli senelerde otomobiller satıldığı zaman ilk bakımı beş yüz kilometreydi.
Evet.
<clears throat> beş yüz kilometre sonra servise tekrar geri dönüp e, yağ değiştirilirdi, işte subap ayarları yapılırdı. İkinci bakım bin beş yüz kilometreydi. Üçüncü bakım beş bin kilometreydi. Şimdi artık bu bakım e, süreleri de, yağ değiştirme süreleri de tamamen ortadan kalktığı için zaten böyle bir gereksinime ihtiyaç yok.
Evet, on beş bin, yirmi bin, hatta otuz bin gibi.
Artık otuz bin lira falan geldi ilk bakımlar.
Evet.
Yani bu otuz bin olan ilk bakımlar veya on beş bin diyelim beş yüz kilometreydi. Tekrar altını çizerek söylüyorum. İlk beş yüz kilometrede ki o senelerde üretilen araçların yüzde doksan dokuzu beş yüz kilometrede tekrar servise gidip motor yağı değişiyordu.
Ee, Hasan Karabaş'tan yine yağla ilgili bir soru gelmiş. Yağ efsaneleri bölümümüze bir soruyla katılmak istiyorum demiş. yüz iki beygir, bir nokta altı litre tüplü, iki bin altı model bir aracım var. Araç üzerinde on kırk yağ kullanmanız, kullanınız yazmasına rağmen motorcu ustam bana beş otuz yağ koymamı tavsiye etti. Bu yağın da sentetik olduğunu ve motor ömrünün daha uzun olacağını söyledi. Kararsız kaldım. Bu konuda beni aydınlatırsanız sevinirim demiş. İşte böyle ustalar çıkabiliyor. Ne diyorsunuz bu motorcu ustasına, cevap ne verelim?
Yani, e, yani hani çok fazla yorum yapmak istemiyorum. Çok net bu. E, evet, sentetik kullanacaksa sentetik kullansın. Sentetik kullanmayı herkese tavsiye ediyoruz ama aynı viskozitede sentetik. Yani e, sentetiğe geçerken niçin yağın viskozitesini değiştiriyor ki? Hiçbir şekilde böyle bir şeye e, bu söylenenlere lütfen kulak asmasınlar. Bu imalat, e, araç imalatının arkasında yüz binlerce kilometre testler ve onlarca yüzlerce e, mühendisin e, harcadığı emekler ve bunun sonucunda ortaya çıkan gerçekler var. Bu gerçekleri Ahmet Usta'nın, Mehmet Usta'nın, Hüseyin Usta'nın değiştirmesine müsaade etmemek lazım.
Evet, süremizin sonuna geldik. Daha bir sürü soru var ama onları da herhalde artık yazılı cevaplayacağız.